Aleyküm hemşerilerim. Bugün ikindi namazı öncesi gene bir hemşerimizle bir hasbihal edeceğiz inşallah. Selamünaleyküm Mustafa abi.
Ve aleyküm selam.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Çoktan beri görüşmüyoruz. Hem seni görmüşken bir kendini bir tanıt. Kimdir? Kimin oğludur?
Allah razı olsun.
Nerelidir? Kendini bir tanıt bakalım hemşerilerimize.
Mustafa Metin, Develi Yazıbaşı köyünden.
Evet.
Kepir Durmuş torunu, Dilsiz Askeroğlu Mustafa Metin.
Evet.
1962 yılında İstanbul'a geldik 10 yaşındayken. Ve şu Sümbül Efendi'nin gördüğünüz kapısının hemen orada.
Evet.
Nalbur Ekrem Çetin'in yanındaki bahçede ilk önce geldik.
Evet.
Orada bir Bursalı Halil Karadayı diye bir ustanın yanında ayakkabıcılığa başladım.
Evet.
İşte 62 yılından beri İstanbul'da ayakkabıcılık devam ettik.
Şimdi evet.
Şimdi şu anda 76 yıl, 78 yılında da Paşa'dan Bahçeli'ye taşındım.
Evet.
Halen orada oturuyorum.
Evet.
Bugün de buraya baba evine geldim.
Evet.
Analığım burada.
İyi yapmışsın.
Onu ziyarete geldik. Hanım orada, ben de buraya namaza geldim. Ve sizinle karşılaştığım için de çok memnun oldum.
Allah razı olsun. Memlekete gidip geliyor musun?
Memlekete yok, gidiyorum.
Pek gitmiyorsun galiba.
Geçen yıl gittim. İşte yazın Künye'de şeyler var, kız kardeşlerim var.
Onları ziyaret.
Daha doğrusu orada evliler de. Biri Kayseri'de oturuyor. Biri de İstanbul'da oturuyor. Yazın onlar kayınpederlerinin evlerine yer yaptırdılar. Onlar orada oturuyor.
Nasıl buluyorsun bu çalışmamızı? Bu
Vallahi çok memnun oluyorum. İzliyorum da zaten eğer farkındaysan.
evet, izliyorum, biliyorum.
Çünkü iyi bir şey oluyor hemşeriler için çalışma.
He, uzaktan göremeyenler birbirini görüyor.
Allah razı olsun. En azından tanımış oldular.
Ne diyorsun? Seni tanıyan, uzaktan bilen hemşerilerimize, akrabalara bir selam söyle bakalım.
Herkese sağlık, sıhhat diliyorum.
Bir dua buyur.
Herkese selam gönderiyorum. Allah cümlesine sağlık, sıhhat ihsan etsin ve hepimizi doğru yoldan ayırmasın inşallah.
Teşekkür ediyorum bize bu vakti.
Ben de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Hemşerilerim gene devam edeceğiz inşallah.
Cümlemizden.
Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.